Anlıyor. Mezar taşlarına bak, toprak kan olur, duvarların dili uçurulur. Kapanmazdı kapanmaz acısıyla anladım Bak yaran bir çareydi kimseye anlatamadım Dökülen yaşlarımla soluk çiçekler açtırdım Kaç kapıyı kapattım ah kaç kadeh kırdım Dilim söylemese de aklım bana aykırdı Anlattıklarım dinleyebildiği kadar mıydı Sustuklarımın yükünden sırtım ağrıdı Bağırsam sesim saçların okşar mıydı Deniz gözlerinden terki diyar ederken ben Ne derya yelkenleri okyanusa tez attı Senle tamamlanan kalbim avuçlarındayken Her zarra muhkunda güneş oldu baktı Zamanım daraldı bileklerime saatler kalan Aklım karardı evim kara toprak altında Gölgeler doğaya karışır musallığa taşında Üstüme gelen duvarlar sanki mezar taşında Sokaklar acı Tanrım var. Bu konuşsa. Benim acı öyküme, karanlık çöker yine. Çak sırtı gibiydi aldık verdiğim nefes acılarla doldu yer, kırık göğüs kafesim ölümle yaşam arası kabus gibi düşlerim kazarım bu toprağı kan içinde ellerim veda etsen de kendini dönmez yitirdiklerim ne ben cehennemim ne de çukur benim cennetim bu devran dönse bile yetmez acı gülüşlerim benim döndüğüm gündür bitişi bu kıyamet deniz gözlerinden terkin yar ederken ben ve bir derya yelkenlerim okyanusa tezat senle tamamlanan kalbim avuçlarındayken her zerre buhrunda güneş oldu bak zamanım daraldı bileklerime saatler kalan aklım karardı evim kara toprak altında gölgeler doğaya karışır Musalla taşında üstüme gelen duvarlar sanki mezar taşında sokaklar acıya kardeş olur yaralar kapanıyor I'll stand go